Ben birkaç şey söyleyeyim genelde, genelde oruç ayında milletin sormuş olduğu şeyler. Neler orucu bozar, neler bozmaz. Kulağa ve buruna damla alıyorlar. Bunlar kulak, bak kulak ve burun. Bunlar orucu bozar Şafii mezhebine göre, Hanefi mezhebine göre çok az bir şeyse orucu bozmaz. Çok az bir şeyse ama mideye ulaştığını fark ettiğin gibi Hanefi mezhebine göre de oruç bozulur. Göze sürme çekiliyor, damla konuluyor, merhem konuluyor, göz diyor tadı boğazda hissedilse bile her iki mezhebe göre de oruç bozulmaz. Göze bozulmaz. Serum, iğne içerisinde gıda ve vitamin varsa orucu bozar. Ama ağrı kesici ise, hastalık iyileştirici ise o serumlar, o iğneler, yani içerisinde vitamin ve gıda yoksa oruç bozulmaz. Mümkün derecede yine akşam yaptırmak daha iyidir. Mecbur kalırsak doktora soralım. Hocam, doktor bey, bu iğnenin içerisinde, bu iğnenin, bu serumun içerisinde gıda veya vitamin var mı yok mu? Var dese onları yapmayın. Yaparsanız bir günlüğüne kaza etmeniz lazım. Ama yoktur dese yaptırın ve kaza da etmeyin. Oruçluyken kusura bakmayın rüyada ihtilam olmak. Yani sabah namazdan sonra oruçlu oruçlu uyuduk. Uyandıktan sonra telefon açıyor. Hocam diyor ben oruçlu uyudum, çok affedersiniz. Diyor işte bir şeyler oldu bana, benim yıkanmam ise bile her iki mezhebe göre de oruç bozulmaz. Göze bozulmaz. Serum, iğne içerisinde gıda ve vitamin varsa orucu bozar. Ama ağrı kesici ise, hastalık iyileştirici ise o serumlar, o iğneler, yani içerisinde vitamin ve gıda yoksa oruç bozulmaz. Mümkün derecede yine akşam yaptırmak daha iyidir. Mecbur kalırsak doktora soralım. Hocam, doktor bey, bu iğnenin içerisinde, bu iğnenin, bu serumun içerisinde gıda veya vitamin var mı yok mu? Var dese onları yapmayın. Yaparsanız bir günlüğüne kaza etmeniz lazım. Ama yoktur dese yaptırın ve kaza da etmeyin. Oruçluyken kusura bakmayın rüyada ihtilam olmak. Yani sabah namazdan sonra oruçlu oruçlu uyuduk. Uyandıktan sonra telefon açıyor. Hocam diyor ben oruçlu uyudum, çok affedersiniz. Diyor işte bir şeyler oldu bana, benim yıkanmam lazım. Orucum gitti mi gitmedi, oruç gitmez. Bayanların ki adet olurlarsa oruçları gider. Erkekler rüyada bak bilinçli olarak kendisini şey yapan orucu gider, kefaret de vermek zorunda. Ama rüyada olursa oruç bozulmaz.
Unutarak bir şeyler yediniz, içtiniz, bak gerçekten unutarak. Bu oruç bozulmaz, yanılarak oruç bozulur. Nasıl yanılarak? Akşam ezanı okunmuş sandın, kalktın gittin yedin, yedikten sonra akşam ezanı daha yeni okundu. O senin orucun bozulmuştur, sen yanılarak. Yahut sabah namazı daha olmamış, sabah ezanı daha okunmamış, kalktın yedin, sonra baktın ki ola on dakika öncesinden ezan okunmuş, senin orucun bozulmuştur. Ee, sala niye okunuyor? E, sabah namazı vaktinden bir beş dakika öncesinden okunuyor. Diyor yemeği içmeyi terk edin artık. Salanın anlamı o. Genelde millet ezana kadar okuyor. Ezanla birlikte hala devam ediyor. Onların orucu bozuluyor. Ezanla birlikte kalkıp namaz kılacaksın. Salayla birlikte yemek içme terk. Ezanla birlikte kalk namaz kıl. Sala ondan dolayı oluyor. Bir de e, şunu söyleyelim. Bugünden itibaren öğle namazından önce, yani oruç ayı boyunca, Ramazan'da oruç ayı boyunca e, namazdan önce bir on beş yirmi dakika hadis derslerini vereceğiz. Yatsı namazından önce ilmihal dersi, yani herkesin bilmesi gereken bilgileri vereceğiz. Vaaz şeklinde. E, zaten teravih var. Namazdan sonra, yani öğlen namazından sonra mukabele okunacak. Hepinizi davet ediyoruz. Bir de bayanlar camiye geliyor. Allah kabul etsin inşallah Teala. Ee, herkes eşine söylesin, kızına, geline, kimse. Yani camiye gelen kadınlar Allah rızası için dışarıdaki elbiselerle gelmesinler. Allah'ın evine, Allah'ın huzuruna gelecekler. Vallahi giydikleri elbiseyi ben görünce onların yerine ben utanıyorum. O elbiseyle kalkıp camiye geliyor. Allah'ın evine, Allah'ın huzuruna gidilemeyecek elbiselerle camiye gelmesinler. Cenab-ı Allah hepimize mağfiret eylesin inşallah Teala. Amelimizle değil.